Temmuz ayında yapılması beklenen maaş artışı öncesinde bankalar promosyon kampanyalarını güncelledi efendim. Emeklilere maaşlarını taşıma karşılığında sunulan promosyon ödemeleri bazı ek avantajlarla birlikte 30 bin liraya kadar çıkabiliyor. Detayları dinleyeceğiz şimdi. İrem Naz Aksoy karşımızda. İrem'in bir de konuğu var. Konuğuyla birlikte detaylıca aslında bu promosyona ilişkin merak edilenleri bize aktaracak. İrem, sözü size bırakıyorum hızlıca.
Evet Hasret, sen de biraz bahsettin zaten. Emeklilere yapılacak zam oranı Temmuz ayında belli olacak. Yani ilk 6 ayın sonunda belli olmuş olacak. Zam oranına göre de tabii maaşlara göre de bankaların vereceği promosyonlar belli olacak. Bu aralık genel olarak şu an için 12 bin lirayla 27 bin lira arasında değişkenlik gösteriyor. Özellikle özel bankalar biraz daha çıtayı yükseltmiş durumda. Bu sebeple bankalar arasındaki rekabet de arttı. Muhammet Bayram'la birlikteyiz biz şimdi. Yeminli Mali Müşavir kendisi. Tüm detayları konuşacağız. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk İrem Hanım, yayınlar dilerim.
Çok sağ olun. Şimdi hangi banka ne kadar ödeme yapacak, neye göre değişkenlik gösteriyor?
Biliyorsunuz kamu bankaları buna öncülük yapıyor ve taban rakam, yani en düşük rakam belirliyor. Şu anda en düşük rakam 12.000 TL. Ama özel bankalar müşteri kapma çabasında olduğu için bu rekabeti kızıştırdı ve 27.000 TL'ye kadar banka promosyon ödemeleri devam ediyor. Şu anda Vakıfbank'ın da 12.000 TL nakit 10 ay boyunca 1500 TL promosyonla birlikte 27.000 TL tamamladığını biliyoruz. Emeklerimiz biliyorsunuz burada her maaş döneminde yeni bir promosyon heyecanına tutuluyorlar. Çünkü maaşları arttıkça bankaların vereceği promosyon ücretleri de artıyor. Yani şu anda emeklerimiz bir bankaya gidip kendi promosyonu değiştirebilir. Ama şöyle bir durumla karşı karşıya kalabilirler. Yani banka şubesine gittiğinde hayır, maaşını bizim bankamızdan çekmek zorundasın gibi bir ikazda bulunabilirler. Bunlar aslında bankaların tehdidi olarak algılanabilir. Emeklerimiz bunları çok fazla aldırış etmesin. Eğer promosyon ücretleri artıyorsa başka bankada değiştirebilirler. Ancak emekliler bankalardan bir kredi çektiyse ve emekli maaşında buna ipotek gösterdiyse, yani teminat olarak gösterdiyse promosyonu tabii taşıyamayacaklar. Bunun haricinde emeklerimize yıl boyunca 3 farklı ödeme var İrem Hanım. Birincisi banka promosyonu. Bunu istedikleri zaman da değiştirebilirler. Yani burada aslında şube şube gezip en fazla kim veriyorsa banka promosyonu değiştirebilirler. Yine bir diğeri bayram ikramiyesi. Tabii Kurban Bayramı geliyor biliyorsunuz. Ramazan Bayramı'nda 3000 TL olan bayram ikramiyesi 4000 TL'ye yükseltilmişti. Yine bu dönemde de en az %20'lik bir artışla 4800 TL civarında ila 5000 TL civarına gelmesini bayram ikramiyesini bekliyoruz. Ek ödeme, bu hep unutuluyor İrem Hanım. Önceden emeklilerimiz fatura ve fiş toplamak üzere bir miktar vergi iade alıyorlardı. Ama şu an devletimiz bu bürokrasiden kurtarmak adına emeklilerimizi maaşının %4 ila %5'ini mutlak surette veriyor ve emeklilerimiz bunu bordroya bakmak suretiyle görebilirler.
Bir diğeri 6 aylık enflasyon farkımız netleşmeye başladı. 4 aylık enflasyon farkımız oluştu. %13'ler civarında. Şu anda 2 ayda enflasyon %2,5 ila %3'ler civarına gelirse %17 ila %18'lik bir 6 aylık fark olacağını düşünüyoruz. Yani tüm emeklilerimiz %17 ila %18'lik bir fark alacak. Hangisi farklı olacak peki? En düşük emekli maaş alanları. Bu tabi biliyorsunuz merakla bekleniyor ve ağırlıklı olan da olarak da en düşük emekli maaşı alan vatandaşlarımız biraz daha fazla. Burada şu anda 14.469 TL İrem Hanım.
Bu zam öncesi değil mi? Zam öncesi rakam.
Evet, şu anda hali hazırda en düşük emekli maaşımız 14.469 TL. Hatta ve hatta bu en düşük emekli maaşı alanlar banka promosyonu 12.000 TL olarak alıyor. Aslında bu skalayı da böyle anlamak gerekiyor. En düşük emekli maaşı şu anda 14.469 TL. Biz bu ücretin 6 aylık enflasyon farkıyla beraber 17.000 ila 18.000 TL civarına çıkarılmasını bekliyoruz.
Yani 18 bin liraya en düşük emekli maaşı alan bir vatandaşımız şu anda özel bankadan veya devlet bankasından en az 12 bin lira promosyon alabilecek.
Evet, zaten devlet bankalarımız en düşük ücreti belirliyor. Burada 12.000 TL alınabilecek en düşük banka promosyonu. 27.000 hatta 30.000 TL kadar da özel bankalarla aslında biraz da pazarlık usulü gelişiyor İrem Hanım. Yani siz bankaya karlı bir müşteriyseniz sizi kaçırmamak adına biraz daha fazla promosyon verebiliyor.
Şimdi çoğu kişi şunu merak ediyor. Siz bir sözleşme yok dediniz ama ben yine de sormak istiyorum. Bankalara gittiklerinde diyorlar ki sen geçen yıl zaten gelmişsin, bizden işte 20 bin lira promosyon almışsın. Bu yıl şimdi başka bankaya gideceğim diyorsun. Gidemezsin, biz izin vermiyoruz diyorlar.
İşte bunu bankalar tırnak içerisinde tehdit olarak kullanıyor. Eğer emeklimizin o bankadan bir banka kredisi yoksa mutlak surette taşıyabilir. Ama taşırken de kullanmış olduğu kısmın iadesi kullanmamış olduklarında kendisine kalacak. Yani bir kısım iade ederek yeni bankadan yeni promosyon alabilirler. Çünkü önceki anlaşma belki de 15.000 TL civarındaydı. Ama şu an yeni bankaya gittiğinde 27.000 liraya varan bir ikramiye alabilir. O yüzden emeklilerimiz eğer bir kredisi yoksa mutlak surette taşıyabilir.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz. Evet, Mali Müşavir Muhammet Bayram'la tüm detayları konuştuk.